Diz onları tekrar Yağız Ali.
Hı?
Diz onları.
Hı?
Diz hadi. Hayır, olmadı. Dök bir daha hepsini.
Hı?
Dök hepsini bir daha.
Hı?
Onları boşalt hepsini tekrar. Evet, dök. Mavi. O ne? Mavi.
Mavi.
Yeşil.
Yeşil.
Sarı.
Sarı.
Turuncu.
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 Evet, hadi bir daha.
Evet.
Dök bir daha onları.
Hı.
Dök bir daha. Mavi. Yeşil. Sarı. Turuncu. Hani Legoların?
Hı?
Legoların nerede?
Aa, bir tane var, mavi.
Evet, bir tane daha kalmış. O da kırmızı.
Kırmızı mavi işte. Kırmızı mavi.
Kırmızı varmış.
Evet. Kırmızı turuncu. Hüseyin mavi sisi. Turuncu. Bir tane kalmış. Dur. Dur. Bir tane bu olmamış.
Hayır, olmadı. Büyük. Mavi. Çıkar, o olmadı. Yeşil. O da olmadı.
Arıyorum bunu.
Gene olmadı. Şimdi oldu. Aferin. Alkış.
Alkış.
Hadi alkış yap. Alkış yap. Oldu. Alkış yap hadi, alkış. Bravo. Bu ne peki? Mavi, yeşil, sarı, turuncu.
Bam yaptı.
Çarptı.
Kırmızı.
Bir tane kalmış.
Evet, bir tane kalmış.
Bir tane kırmızı.
Hadi şarkı söyle bize.
Kamyon.
Bak burada ne var?
Renkler, şekiller ve sayılar. Yeşil, mavi, yıldız.
İyi var.
Bak ve dinle.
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 Bak ve dinle.
Dinle.
Hadi dinle.
Bak ve dinle.
Dinle.
Bas bakayım. Bas maviye bas. Hangisi mavi?
Bak ve dinle.
Dinle.
Hangisi mavi peki?
Hı?
Mavi.
Hayvanat bahçesinde, maymun ve papağan önünde.
Bu mavi.
Kurbağa ve fil de oradalar.
Bu mavi, bu yeşil, bu sarı, bu turuncu, bu kırmızı.
Aslanı da merhaba de. Hadi piyano çalalım. Hadi piyano çalalım.
Baba çocuk. Yine olmadı. Yine olmadı.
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 Gene olmadı. Hayır, sarıyı koyacaksın.
Koyalım.
Bak ayağının altında. Evet o.
Hı.
Bak burada. Heh, evet o. Hayır, onları çıkar.
Hı.
Çıkar o kırmızıyı. Evet, şimdi turuncu. Hayır, turuncu. Aferin, alkış. Hani senin kaymacan peki Yağız Ali? Yağız Ali. Yağız Ali. Hadi kaymacadan kay.
Hı.
Hadi şu kaymacadan kay.
Hı.
Hadi kay. Gel kaldırayım seni. Hadi kalk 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 kalk.
Aa!
Hadi git kay bakalım.
Neyse.
Hadi kay bakalım, kayabilecek misin kaymacadan?
Şeker.
Şeker mi? <laughs> Şeker değil o.
Bir tane kalmış. Böyle değil. Bir kara bir kara bir
<laughs> O ne? Bu ne peki? O ne? Köpek.
Köpek.
Köpek. Köpek nasıl yapıyor? Söyle hav. Gel legolarla oynayalım gel. Gel legolarla oynayalım hadi. Gel buraya.
A.
Gel buraya. Hav.
How.
Nasıl ses çıkarıyor köpek?
E.
Köpek nasıl ses çıkarıyor? Hani legoların?
M.
Hadi legolarla bize kule yap.
M.
Hadi kule yap bize.
M.
Kule yap. Hayır, ayağınla değil. Hadi gel buradan kay Yağız Ali. Hadi kay kaymacadan.